Bulunduğum yerin birliği, beraberliği, kardeşliği, huzuru, muhabbeti, komşuluğu. Bunu kendine şiar edinmiş bir kardeşinizim. Bunun bu yolculukta, bu çıktığım yolculukta ne kadar mukaddes olduğunu, ne kadar değerli olduğunu gördüm. Samimi bir selamın, bir muhabbetin, bir gönül bağının ne kadar değerli olduğunu gördüm. Kırmadan, dökmeden. Bir daha ifade ediyorum. Göksunlu hemşerilerim görevini yaptı. Şimdi Kuyumcu Selim'de. Gece gündüz uyumuyoruz. Yatmıyoruz. Neden? Bu kadar insanın bir araya gelip bir gönül harekatında gönüllerin birleştiğini gördüm. Bu gönülleri zedelemeden Göksunlu hemşerilerimize hizmet etmek mecburiyetindeyiz. altı yedi ayı hayırlı olsunla filan geçti. on üç ayın. İşin doğrusunu konuşmak lazım. Biz daha önce belediye başkanlığı filan yapmadık. Bu milleti kandırmaya, yalan söylemeye hiçbirimizin ihtiyacı yok. Yanlış olur. Biz bu millete ben dört söz, söz verdim. Samimi bir el, güler bir yüz, yalan söylemeyen bir dil ve adalet olacak diye söz verdim. Bu çizgilerin dışına kendimi çıkartmam. İnsanız, beşeriz, eksiğimiz olacak, yanlışımız olacak. Bütün Göksunlu hemşerilerimle de paylaştım. Bir yanlışımızı görürseniz bizi ikaz edeceksiniz. Çünkü bu ilçeyi ben değil, biz de idare edeceğiz. Herkesin düşüncesine, muhabbetine, fikrine ihtiyacım var. Göksun'u Göksunlara beraber inşa edeceğim.